Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün günlerden pazartesi, Ramazan'ın ilk günü. Hepinize hayırlı Ramazanlar dilerim. Bugün gece gazlaması yapacağız. Şu an saat 11.30. Sizlerle bugün fazla konuşmadan sadece gazlama videosu çekeceğiz. Şöyle sport moda atalım. Tamamdır. Şöyle bakalım, tırlar geçsin. Ne kadar tır var ya. Aslı aslanım hadi. Oho, rüzgar çok değiyor. Rüzgar çok değiyor, rüzgar. Oo. Ne rüzgar değiyor be. Hoppala. Şuradan dönelim arkadaşlar.
Şöyle duralım burada bir. Tırların gitmesini bekleyelim. Ver coşkuyu. Oo. Ne akşam be, ne gece be. Ey yavrum. Vites küçültelim, yavaşlayalım burada. Of. Bu tırlardan nefret ediyorum ya. Lan arkadaş. Ne tır varmış be. Şöyle ana yola çıkalım. Şu araç bir geçsin. Oho. Rüzgar çok değiyor ya.
Bu yol ana yol boş. Araba yok. Gece 12 olması da rağmen aslında gece zaten hiç araba olmaz da. Oo, ellerimiz dondu. Ellerim dondu. Bas. Bas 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 bas. Bas. Ver yavrum coşkuyu ver hadi. Oo. Şöyle 60'a sabitleyelim. Ver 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 ver. Oo, üşüdük. Dondum ya. Şöyle biraz yavaş gidelim arkadaş, donduk ya. Ne 50-60 gidiyoruz. Oo, şöyle vites düşürtelim. Ellerim aşırı üşüdü, vites düşürdü. Yavaşladım biraz. Şöyle yavaş gidelim ya. Acelemiz yok ne de olsa. Kazanmak için çıktık. Şöyle gidelim ya. Oha, araba şarampole yuvarlanmış. Yuh. Belki uyanırız bir sahilde.
Belki uyanırız bir sahilde. Dur konuşma, uzat ellerini sakince.
Uzat ellerini sakince.
Anlatayım en basit tabirle. Vurunca aşk sanki kalbim her gün tatilde.
Evet arkadaşlar, birazdan kaydı kapatacağım. Buradan size söylemek istediğim ne var? Buradan size söylemek istediğim bir şey yok. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlarınız olsun. İnşallah sevdiklerinizle mutlu bir Ramazan geçirirsiniz.
Ne oluyor lan?
Vay!
He?
Şunlardan nefret ediyorum ya. Adamı sallıyor ya. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Ben birazdan ışık olmayan karanlık bir yere gireceğim için orada video çekmenin bir anlamı yok. Yani zaten videoda çekme, sadece motorun ekranını görürsünüz. Burada en azından biraz ana yolu görüyorsunuz. Vay be, gazı da 40'a sabitlemişiz, iyi sabitlemişiz. Elime bir tane daha eldiven giyeyim ya. Yedek olarak yanıma almıştım bir tane. Oy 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 oy. Evet arkadaşlar. Burada videomuzun sonuna geldik. Ben şu aha gördüğünüz patika yoldan, dağların arasından, karanlıktan gideceğim eve. Gördüğünüz gibi ben şu karanlık yoldan gideceğim şu tarafa doğru. Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. Şuradan bir profil fotoğrafı alalım şöyle. Böyle bir profil fotoğrafı alalım. Hepinize iyi akşamlar.